Bugünkü konumuz Almanca basit cümleler. Hadi geçelim. Verstehen Sie mich? Können Sie mich verstehen? Beni anlıyor musunuz? Verstehen Sie mich? Können Sie mich verstehen? Beni anlıyor musunuz? Sprechen Sie Deutsch? Sprechen Sie Deutsch? Almanca konuşuyor musunuz? <laughs> Ja, etwas. Evet, biraz. Bitte sprechen Sie langsam. Lütfen yavaş konuşun. Bitte sprechen Sie langsam. Wo haben Sie Deutsch gelernt? Wo haben Sie Deutsch gelernt? Almancayı nerede öğrendiniz? Bu cümleyi gerçek bir Almanın ağzından duymak ister miydiniz? Hemen Paul'un yanına gidiyorum. Hallo Paul, kannst du den Satz bitte einmal wiederholen? Wo haben Sie Deutsch gelernt?
Hallo Lena, wo haben Sie Deutsch gelernt?
Danke Paul. Biz devam edelim. Wie lange lernen Sie schon Deutsch? Ne zamandır Almanca öğreniyorsunuz? Ich lerne seit 4 Monaten Deutsch. Ben 4 aydır Almanca öğreniyorum. Ich habe Deutsch allein gelernt. Ben Almancayı yalnız başıma öğrendim. Bugünlük de bu kadar diyelim. Geçen hafta TikTok'ta bir canlı yayın açtım. Çünkü Almanca hangi seviyede olduğunuzu bilmek istiyordum. Büyük bir çoğunluğu A1 olduğunu söylediler. Daha sonrasında Instagram'da bir anket yaptım. Orada da A1, B2 ve üzeri çıktı ama A1 yoğunluktaydı. Ve eğer dedim ki TikTok'ta bir canlı yayında ders yaparsak hangi gün yapalım, hangi gün uygun size? Orada da sonuç olarak hafta içi herhangi bir gün akşam çıktı. Bunları dikkate alaraktan TikTok'ta akşam canlı yayın yapmaya başlayacağım. Buradan da söylemek istiyorum. Belki beni sadece YouTube'dan takip ediyorsunuzdur. Diğer sosyal medya kanallarını görmüyor olabilirsiniz. Ama benim hem Instagram'da hem de TikTok'ta hesabım var. Dediğim gibi TikTok'ta canlı yayında ders yapacağız. Yani bu şu demek oluyor. Hafta içi akşam herhangi bir gün duruma göre, sizin de isteğinize göre, benim de müsaitlik durumuma göre ders yapalım istiyorum. Yani öncelikle bir yarım saat 40 dakikayla başlarız. Bakalım nasıl verim alabiliyor muyuz? Siz daha neler öğrenmek istiyorsunuz? Seviye seviye ilerleriz. Siz bu fikrimi nasıl buluyorsunuz? Bana aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim. Tschüss.